Sakin ol. Su getireyim sana. Seyran.
Efendim?
Ne oldu be, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bomba gibiyim. Hatta hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Tamam. Görüşürüz karıcığım.
Şu an acı çektiğini görüyorum ya, üf. Müthiş zevkli.
Alışık olduğumuz şeyler Allah'tan.
Alışık olduğum şeyler Allah'tan.
Bunu ben de beklemiyordum.
Allah aşkına Seyran ya, o sümsükten ne bekliyordun ki zaten kanı içine akasıca.
Ulum ulum uluduğunu duyuyorum inşallah bu köpeğin.
Başına taş dikilesice it.
Yardım etmemi istersen yalvarman yeterli.
Karıcığım. Günaydın.
İyi, ne yapayım? Ne yapayım Ferit, ne istiyorsun? Çık.
Yabanisin yabani.
Of.
Uflama artık yeter. Bıktım senden ya. Aa. Uyumuyorum bundan sonra koltukta da git. Beni başka duyguları yaşarken de görmek ister misin?
Hadi hadi çok konuşma. Düzelteceksin bu durumu. Düzelteceksin bu durumu diyorum sana, duydun mu?
Bu yakışmış vallahi.
Bu yakışmış vallahi.